Arkadaşlar merhaba. Bugün gecenin birinde video çekiyorum ve bu da kanal tanıtımı. Yani günde iki tane kanal tanıtımı yapıyorum. Arkadaşlar sö- söyleyeyim ilk önce şu şey nasıl kalkıyor? Şu an salladığım. Hatta şu on dakikalık on dakika on saniyelik videonun üzerinde tuttuğum Minecraft Snapshot'ta işte şu şey nasıl kalkıyor? İlk önce onu yazın. Sonra kanalın adı V L Y Z Z. Benim arkadaşım. Gerçek adı Denizhan. Hatta şu şu şey hep çıkartıyor. Bakın burada da Denizhan diyor açıklamada. Diğer başka bir adı da var ama ben öyle demiyorum. De, direkt Denizhan diyorum. Soyadı Bunay. Burada zaten var. Insta- Instagram'ına gidebilirsiniz. Facebook'una gidebilirsiniz. Yabancı kanalı var. Ona gidebilirsiniz. Bir de şu an yapılmamış aşamasında olan web sitesi var. Hmm. İşte abone olun. Olanlara, abone olan herkese çok teşekkür ederim bu kanala. Bu kanal benim arkadaşımın kanalı. Benden önce video atmaya başladı galiba. Yok. Aslında biraz fazla kanalı var da bu kanal da yeni kanalı. İşte o, bu kanala abone olun. Yeter. Discord'uma da gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay.